Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız, Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Bu gol Allah hadi bu en enfes. Boş kafayla yaptın lan. Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açın son ses Bugü valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramı, armanız, hadi armanı çöz bize bomba Tekine torba verir sandra. O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda <laughs> Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade Adamız güzelken orduya girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkar hele patlatır beni Aslısınız dede. Lokman, ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok hisler <laughs> sahneye çıkardım evet böyle pişler Attığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi çağıran mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim ise çağırayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta usma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıgayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasınız dede <laughs> Mesele çakal olmakta değil ye yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte